Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet Tycoon Obby oynayacağız. Şimdi benim tablet biraz donuyor. O yüzden biraz zor oynayabilirim. Arkadaşlar bu oyunu kaç kişi oynadı? Ben de oynuyorum. Şimdi oynuyoruz. Bu ne? Arkadaşlar şu anlık çok kolay. Arkadaşlar şu an o kadar riskliyim ki yani sizle konuşmayı unutmuşum. Arkadaşlar şu an ayağım titriyor. Arkadaşlar kalbim çok hızlı atıyor. Arkadaşlar yapamıyorum ya. 13.'ye geldim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar şu an yapmakta o kadar korkuyorum ki. Aldım değil mi? Hı, tamam. Arkadaşlar öldürücü mü lan o? Öldürücü ise. Arkadaşlar bazen garip sesler çıkarabilirim. O yüzden özür dilerim. Ya. Oğlum ben ne oldum lan? Domuz mu oldum ben? Tövbe. <laughs> Çabuk çabuk. Ya of arkadaşlar ya bu çok zor. Ya bu nasıl bir şey ama ya? Oynamam. Arkadaşlar en zor yer bura. Ya. Ya nasıl? Şöyle yavaşça yavaş.
Canım. Aleykümselam aşkım. Ne yaptın?
Oh, geçtim. Arkadaşlar en zor. Arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. 21. bölüm. Nasıl ben görmedim onu? Ya hayır ya. Arkadaşlar ya. Of. Çok. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Sevda Bağcılar değil. Hı. Allahu Ekber.
Hayal et bir şey. <laughs> Arkadaşlar.
Yukarıda hani eğilirken. Hı hı. Ha, bak o doğru kılıyor bak. <laughs> Ay onu da. Tabii. <laughs> İşte böyle öyle öğrendim.
Bura mı zor?
Hadi Subhan Rabbiyel Allahu Ekber diyoruz önce.
Zormuş lan. <laughs> Arkadaşlar ben tabletten oynadığım için çok zor oluyor.
Subhan Rabbiyel
Arkadaşlar ya of.
Allahu Ekber. Allahu Ekber diyoruz.
Ne? Nasıl yaptım lan?
Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Aa, aynen aynen. <laughs> Anlaşıldı. Şimdi oldu işte. Bak şey yap mesela. Aklına getir. Hep eğildiğinde ala ala hani ala diyoruz ya. Zaten eğilirken ha, azim diyorsun. Orada
Arkadaşlar 26'ya geldik. Çok zor.
hı hı. Aha, o aklında. Aynen. Ben bakarım sana.
Arkadaşlar ya.
Şeyden
Adamlar 98 99'da. Düşer o.
ne bileyim.
Ya oğlum ben niye? Ben kötü oynuyorum ya. Ya gerçekten oynayamıyorum. Ha. Ben neredeyim? Ya ben yokum. Tam 28 olayım görünüyor. Oyun, bu oyun gibi.
Oğlum oyun bura kayıyor kayıyor. Ya ben basacağım. Bekle. Ben basıyorum. Ya oğlum ya ne gülüyorum ya. Ya. Arkadaşlar ben buraya bir geçeyim. Geliyorum. Arkadaşlar o kadar sinirlendim ki oyunu kapatabilirim de. Geçtik, şimdi devam ediyoruz. Tövbe estağfurullah. Yok geçmiştim ya. Ya. Ne? Ya. Ama az önce sarıydı. Bu nasıl kırmızı oldu ya? Ya geçtim ya, geçtim ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bak ben bu oyunu bir daha oynarsam. Ya geçtim geçtim, sonda ölüyorum. Nasıl ölüyorum sonda? Arkadaşlar çok zor. Son. Yes. Arkadaşlar geçtik. Şu şeyi kapatacağım. Bu benim dikkatimi dağıtıyor. Önümü göremiyorum. Heh, arkadaşlar.
Yeni yeni yer. Arkadaşlar bu biraz zor olabilir. Arkadaşlar part 2'si 54'ten başlayacağız. 54'e kadar geleceğiz.
Zaten Serkan da bizim aynı. Farklı değil. Sadece kaynanan şey kılıyor. Fazladan ne namazı kılıyormuş da onda. Hı. Aynen öyle. O şey namazları da kılıyor ya yatsıdan sonra.
Bu ne lan?
Yattıktan sonra kalkıyor. Ne iki rekat var ya. Onları kılıyorlar. Yani kılmıyorlar. Kadın ezan okunuyor hemen kılıyor zaten. Yani o ayrıca bir şey namaz güzel kılıyor da o onun için yani o tecvidli şeyle. Yoksa normal onlar da bizim aynı.
54'e kadar yapacağız diyeceğim. Arkadaşlar 54'ten devam edeceğiz.
Başka.
Şimdi arkadaşlar
Tamam.
en basit yerde öldüm arkadaşlar.
Akşama mı çekiyor? İyi. Başka. Şeyler gelmiş mi İremler? Ev kalabalık dedi. Kim kim gitmişler abi? <laughs> Bacıda macıda yok. Yok canım. Yok yani şey gitmiş değil mi? Annemlerle.
Evet geldik. En sinir bozucu yere.
Hiç gitmemiş.
Burada düşüyor gibi oluyordu. Sonra düşüyordum. Geldik en zor yere. Buradan dümdüz gidemeyeceğim ki. Ya nasıl düşüyorum o küçücük aralıktan?
Ki çocuk.
Ya çok zor.
Aa.
Hayalet bisiklet. <laughs> O ne lan? Hayalet bisiklet. Hayalet bisiklet.
Yani.
Hayalet bisiklet. Hayalet bisiklet. Oh my god. Oğlum bana hayalet bisiklet var mı lan? <laughs> Hayalet bisiklet. Hayalet bisiklet. Hayalet bisiklet.
Bir adam tanımaz onları.
Oo, ne? Çok iyiydi ya. Arkadaşlar şu an 37'deyiz.
Kavga mavga olmaz öyle şey orada.
Penceresiz kaldım anne. 15 dakika olmuş. 5 saniye 15 dakika. Yok lan dakika.
Biz benim babamla konuştuk geçen gün, beni aradı dedim ya, bir şey annem gelecek hani dedi.
Ha evet dakika.
Ondan sonra annem dedi. Bir diş gelecek dedi. Ha, bir diş mi gelecek? Ha. Hmm. İstedim ben giderdim vallahi. Arada ben bir dişler var ya. Hmm. Yani değil mi?
Ya
Hı, olur tabii.
ben anlatamadım ya. Yok lan o değildi. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye kaptansa ben yine.
Çocuğuma diyor daimi acele biletini almış.
Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine.
O annemin aldı diye kadını
Hangi kalbim sen sevebilir misin?
Hadi abla ya çalışıyor.
Sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim. Nasıl sevdi seni, yıkıp gittin beni.
Genç yaşınca da adam sen olmaz.
Oğlum bu ne ya? Ya ben anlatam. He, bunlardan ölmüyormuşuz. Bu ne? Lan ben de orada bir düğme var, ondan gideceğiz sanıyorum ya.
Tamam bak bakalım anlatıyor bize.
Nasıl bir ses çıkardım? Ben bir de hayallerimle. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne?
Herhalde.
En zor. Yok lan.
Ya ben sevdiğimde ben bilezik alacağım.
Ölümden döndüm. Ne yapıyorum lan? Bu ne lan?
Yes. Hadi arkadaşlar ben geçeyim. Buradan. Ben burayı bilirim. Ben labirentleri çok iyi yapıyorum. Biz kötüyüz aynen. Bu ne amına? Arkadaşlar benim labirent boşlarım çok iyi. Ben gördüğünüz tekte buldum. Arkadaşlar ben bunları yaparken siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lan! Lan! 48'e gelmişti. I I I I I I I I. Evet arkadaşlar 50'ye geldik. Şimdi 4 bölüm 4 bölüm kaldı. Arkadaşlar bunun part 2'si sonra gelecek. Çok hızlıyım arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. Oğlum beni duvar attı ya. Aga be. Duvar beni sevmiyor. Hile. Ben geçince oluyor. Duvardan mı? What the fuck? Ya çok yakın diyor. Ben bir de hayallerim minik bir <sighs> iki bölüm. Umi, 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 umi. Oh my god. Oh my, my, oh my god. Oh my god.
Bu ne? Ya bu ne? Beni aşağı atıyor ya. Son. Son. 2, 3, 4. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay. Bınınımı. Lay. La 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 la. Lay la lay la lay la lay la lay la lay. Meow. Evet. Bak şöyle. Uf. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar 60'ta yapalım. 60'ta devamı gelecek. Yani part 2. Arkadaşlar avatarım neden kız sormayın. Çünkü Ella arkadaşım gitti. Ay kuzenim gitti, ne yaptı biliyor musunuz? Karakterimi kız yaptı. Ben erkek yapmıştım. Oyun tekrar benden kaydet demiş. Sonra o kız yapmış. Ben dedim sen nasıl kızsın? Dedi kaydet yaptım, oradan oldu işte dedi. Ben dedim niye? Benim avatarım bir de Robux'luydu. Ama şimdi Robux'um yok. Ve Robux alma hilesi biliyordum. Şimdi unuttum. Acaba şimdi de mi Roblox alma hilesi yapsam diyeceğim. İşte geliyor özel harekat. Şimdi dümdüz yürüyeceğim. Ya zıpladım ama ya. Zıpladım. 3, 2, 1. Lay da lay lay. Buradan düşsem ne komik olur. 56, 60 yapacağım. <laughs> Arkadaşlar ben burada 60 yaparken siz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hayalet bisiklet gördüm lazım ki. Oh my god. Oh my god. Oh my ya. Gravit. Gravit. Gravit.
Lan ya yine hayalet bisiklet. Neydi lan? Arkadaşlar şu an kanalımdan izlerseniz hayalet bisiklet görürsünüz. Görmek istiyorsanız videoyu geri sarabilirsiniz. Şimdi oha diyeceğim de geçtim lan, tekte geçtim. Oğlum ne? Oha! Orayı nasıl geçeyim ben? Ya of arkadaşlar ben burayı geçmem imkansız. Geçtim. Oha! İkinci deneme. Oha, ikinci denemede geçtim. Oha. Oha. Ha, arkadaşlar dur. 62'ye mi gelsek ya da arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.